M S N oturum açmak için yapmanız gerekenleri anlatacağız. Dünya genelinde milyonlarca insanın kullandığı Hotmail ve M S N üzerinde oturum açmak için anlattıklarımızı yapmanız yeterli olacaktır. Öncelikle verdiğimiz bağlantıya gitmeniz gereklidir. Hotmail M S N oturum açabilmek için buradaki bağlantıyı tıklayalım ve oturum açma linkine gidelim. Karşımıza gelen sayfada kullanıcı adımızı, mail adresimizi ve şifremizi yazmamız gereklidir. Eğer kullanıcı adı ve şifreniz yok ise daha önceki konularımızda M S N nasıl açılır başlıklı konularımıza göz atmanızı tavsiye ederiz. Kullanıcı adı ve şifreniz ile giriş yaptıysanız karşınıza Hotmail giriş sayfası gelecektir. Giriş yaptıktan sonra artık maillerinizi kontrol edebilir, diğer arkadaşlarınıza mail atabilir ve sohbet edebilirsiniz. Ayrıca bilgisayarınızda bulunan dosyalarınızı, resimlerinizi ya da dokümanlarınızı güvenli bir şekilde depolayabilirsiniz. Dünya genelinde birçok insan Hotmail ve M S N oturumu açarken problem yaşıyor. Bu sorunların en başında kullanıcı adı ve şifrelerin hatalı girilmesi yer alıyor. Eğer siz de giriş yaparken problem yaşıyorsanız muhtemelen kullanıcı adınız ya da şifreniz hatalıdır. Giriş bilgilerinizi tekrar kontrol etmenizi öneririz. Ya da isterseniz verdiğimiz bağlantı üzerinden yeni bir posta hesabı oluşturabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı önceki yazılarımızda anlatmıştık. Gözden geçirebilirsiniz. Ayrıca M S N'e giriş için w w w nokta login nokta live nokta com adresini de kullanabilirsiniz. Hotmail ve M S N'e giriş işlemleri oldukça basit ve güvenilirdir. Anlattığımız bu makale ile sizler de basit bir şekilde giriş yapabilir ve arkadaşlarımız ile iletişime geçebilirsiniz. Ve unutmadan hatırlatmak isteriz ki M S N ile Hotmail aslında aynı sayfalardır. iki bin on üç yılında M S N yerini Skype'a bıraktı. Eski M S N listesindeki arkadaşları ile iletişime geçmek isteyenler Skype programını indirerek giriş yapabilirler. Kullanıcı adları ve şifreler değiştirilmemiştir. Ayrıca tüm eski listenize ulaşabilirsiniz. Yapamadığınız ya da merak ettiğiniz bir nokta olur ise yorum yapabilirsiniz.